Ve işte o beklenen an geldi. Artık beklemeye tahammülümüz kalmadı bizimle beraber. Alo.
Alo.
Ebru Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ebru Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, süperim.
Ee, evet, Giresun doksan sekiz nokta beş Radyo Türk'te D J Delikanlı Her Bir Şey Show'dasınız.
Ee, Giresun'dayız. Radyo Türk'teyiz. Bizi dinleyen herkese sonsuz sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Ebru Hanım, tekrardan programımıza hoş geldiniz ve Ebru Hanım, şöyle bir giriş yapmak istiyorum ben sizin için.
Teşekkürler.
Bu güzelliğinizi öncelikle neye borçlusunuz?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, oraya bağlanmak aslında e, hem benim hem ekip arkadaşlarımın, öncelikle hani bunu açıklayayım.
Hı hı.
Ee, istediğimiz bir şeydi. Çünkü ben yerel medyayı, yerel T V'leri, radyoları çok çok önemsiyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü sizler de oraların e, ulusal kanalları gibisiniz. Ve e, buna verdiğim önemi ve hassasiyeti göstermek için de birebir hani sizin gibi e, Anadolu'nun belirli yerlerinde olan e, elimizden geldiği kadar e, yerlere bağlanmak istedik. O yüzden biz dinleyen şu an herkese de o, o şekilde sevgilim, sevgimi, sıcaklığımı iletmek istiyorum. E, albüm, albüm çok yeni olduğu için e, istedim ki birebir bazı şeyleri, hani özel şeyleri de, albümle ilgili şeyleri de birebir ağzımdan duysunlar istedim bizi dinleyenler.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Bağlamadan hemen önce e, haberini aldım, programımızı dinliyormuşsunuz. E, yaklaşık bir haftadır ben de e, sizin parçalarınıza özellikle yer veriyorum ve o daha öncesinde de hani e, dinlediniz mi bilmiyorum ama ben sizin özellikle e, iki bin dokuz yılındaydı galiba, iki bin dokuz yılındaki çalışmanızda Eğer e, adlı e, Eğer'e çekmiş olduğunuz klibinizde ve Eğer şarkınızın gerçekten hastası olduğumu belirtmek istiyorum öncelikle bundan size.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, Ebru Hanım, e, sizin için bir mahsuru yoksa özellikle dinleyicilerimizden bu konuda çok fazla S M S geldi.
Evet.
Facebook'tan da e, takipçilerimiz de çok fazla yorum yaptılar bu hususta. E, bir bayanın yaşı sorulmaz ama ben e, hem dinleyicilerimize hem de bu güzelliğin kaç yaşında olduğunu merak ediyoruz açıkçası.
<laughs> otuz iki yaşındayım. <laughs>
E, otuz iki yaşında ama e, gerçekten şunu belirtmek istiyorum. yirmi beş ve yirmi yedi yaşı e, arasında gerçekten o yaşlarda gösteriyorsunuz şu anda.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
E,
Şimdi Giresun demişken e, bu yeni albümde e, Giresun'a ait bir türkü okudum ben, bir şarkı. E, Mican.
Mican.
E, bilmiyorum siz dinleme fırsatı buldunuz mu? Orada bir e, Giresun'da bir eşkıyanın e, hayatını anlatan, yani daha doğrusu eşkıyaya yazılmış bir e, türkü var orada.
Evet.
Özellikle Mican türküsünü e, benden sonra çalarsan e, Giresun'da tüm bizi dinleyenlere e, e, onların da memleketinin şarkısı olduğu için hediye etmek isterim.
Hı hı. Teşekkür ederim. Ee, albümünüz içerisinde ama sanki e, şöyle hatırlıyorum, daha önceden de e, diğer albümlerinizde bu parçaya yer verdiğiniz gibi hatırlıyorum sanki ben.
E, mutlaka bir türküye yer veriyorum.
Hı hı.
Hani elimden geldiği kadar ya işte ya da böyle türkü gibi anonim.
Hı hı.
E, Mican'ı ilk defa okuyorum ama.
Anladım. bin dokuz yüz doksan beş yılı itibariyle sesinizle müzik piyasasına ilk çıktığınız günden beri toplamda kaç klip çektiniz Ebru Hanım?
Hı hı. E, yani bayağı olmuştur açıkçası, sayamadım. <laughs> Kendi elimde albümlerim olmadı gibi maalesef biz sanatçılar hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya.
Anladım.
E, bazen hani benim şu albümüm neredeydi acaba falan un kapanından hani buldurduğum olmuştur. E, çünkü hakikaten elimizde kalmıyor. Klip konusunda gelince de e, yani bir yaklaşık, yani atmayayım şu anda ama bir on beş tane yirmi tane vardır diye düşünüyorum. Hiç saymadım açıkçası.
Ben söyleyeyim Ebru Hanım.
Söyle bakayım.
on altı tane klip, klip çekmişsiniz.
on altı. İyi tamam, yaklaşmışım.
Evet. <laughs> on altı klip çekmişsiniz toplamda.
<laughs>
Peki on altı Haziran iki bin on bir tarihinde e, Delidir albümünü müzik piyasasına sundunuz. Bu albümde sizinle beraber kimlerin emeği bulunuyor?
Albümde bir Sezen Aksu şarkısı var. Delidir. Sezen Aksu'ya ait bir şarkı. Ee, ve ilk defa biz Türkiye'de bir şarkıyı, benim jenerasyonumda ve bir Sezen şarkısını hem Türkçe hem Kürtçe hem e, Arapça olarak yorumladık. E, albümün geneline baktığın zaman işte e, hem Kürtçesi, Türkçesi hem işte Giresun'a ait bir şarkı, benim kendi bestelerim, pop altyapılarla şarkılar var. E, tamamen aslında bizim kendi coğrafyamıza ait, e, bizim Anadolu'muzun renklerinden oluşmuş bir albüm diyebilirim. E, emeği geçen tabii ki çok müzisyen arkadaşlarım var. Hani perde arkasında bütün e, yorumcu, sanatçı dostlarım için aynı şeyler geçerlidir. Ama ekran önünde bizler olduğumuz için tabii ki daha çok bize mali, e, mal edilir. E, çok geniş kapsamlı bir çalışma oldu. Bayağı ben çünkü çok sık albüm çıkarmıyorum biliyorsunuz.
Hı hı.
Üç yıl aradan sonra çıkarttığım bir albüm. E, o yüzden onun da hem mutluluğu hem heyecanı hala e, üstümde, yani hala taşıyorum.
Anladım Ebru Hanım.
İnşallah dinleyenler de beğenirler. Dinlememiş olanlar da belki bugün işte e, sizin aracılığınızla e, duyabilirler diye düşünüyorum.
Yok, gerçekten hani albümünüzün içerisinde gerçekten çok güzel e, çalışmalarınız var. Özellikle hani Delidir e, slow bir parça, aslında hareketli bir parça olsa tam beni tarif ediyor diyebilirim yani. E, Giresun ve Karadeniz çevresinde de programın delisi olarak tanındığım için tam beni tarif ediyor diyebilirim yani.
Hı hı. <laughs> İyidir, deliler iyidir ya. Ben delileri severim.
E, ben de tam bir deliyim zaten Ebru Hanım.
Deliler aslında, deliler aslında en akıllılardır bence. Fazla akıldan delirirler zaten.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Peki bu albümde sadece Delidir'e klip çektiniz.
<laughs>
E, sekizde dokuzda ben bir klip bekliyorum. Klip eğitim.
Şimdi hayır, ikinci klibi çektim. Gözlerimde Gece Oldu ya.
O zaman ona ben denk geldim.
Sözlerini, evet, sözlerini Yıldız Tilbe ile beraber e, yazdık.
Hı hı.
Gözlerimde Gece Oldu şu anda e, ikinci klip parçamız.
Hı hı.
Ve döndü, dönüyor hala e, şu anda geçerli olan o. Ama e, onun ardından bilmiyorum hangisine klip çekeceğimi. Daha henüz karar veremedik açıkçası.
Anladım Ebru Hanım. Ebru Hanım, zamanınız çok kıymetli. Ee, kısa, kısa bir e, s- sorum.
Çok teşekkür ederim. E, sizinle sohbet etmek çok güzeldi.
Ebru Hanım, bitirmedim daha henüz. Ee, rica ediyorum sizlerden bir iki üç dakikanızı daha bize ayırırsanız. Ee, kısa kısa sormak istediğim yine sorular var.
Hı hı.
Ee, e, şimdi Delidir albümünün içerisinde bulunan hani benim göz bebeğim dediğiniz bir parçanız var mı?
E, aslında hepsi benim için önemli ama özellikle Gözlerimde Gece Oldu.
Hı hı.
E, ne bileyim, kendi şarkılarım var. Ya Rabbim, Yalan Gerisi, e, yani sözünü müziğini yazdığım, e, Mutluluklar Dileriz. Bunların hepsi zamanla e, keşfedilecek, dinlenecek şarkılar. E, hepsi benim için özel aslında. Çünkü dediğim gibi üç yılda bir albüm yaptığım için hepsini ayrı özel, öz-, özellikle kendi dinlemediğim şarkıları, e, zaten sevmediğim, e, şarkıları hiçbir zaman albüme koymam. Çünkü dinleyenler ardı ardı dinlesinler ve ondan keyif alsınlar istiyorum.
Anladım.
Hepsi benim için özel aslında.
Çok güzel. Peki Ebru Hanım, son bir sorum olacak size. Ee, ben size aslında bu soruyu bir e, radyo programcısı olarak değil de bir organizatör olarak sormak istiyorum. Karadeniz bölgesinde, yani özellikle Giresun'da konser vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki çok isterim. E, tabii ama bu karşılıklı, hani bu birazcık işte orada yapılan organizasyonlardan gelecek tekliflerle alakalı.
Hı hı.
İşte belediyelerin ya da hani özel, e, yapılan geceler, günler varsa onların bizlere sunacağı tekliflerle de alakalı. E, yoksa biz seve seve tabii ki, e, Giresun'a, Karadeniz bölgesine ki gelmişliğim de vardır. E, seve seve inşallah ilerleyen zamanlarda, e, denk düşer ve birebir göz göze bakışarak şarkılarımızı söyler, e, sohbetlerimizi ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Ebru Hanım, vermiş olduğunuz sorular için, e, yanıtlar için.
Hı hı. Ben teşekkür ederim. Ee, sen daha fazla delirme. <laughs>
<laughs>
Aklına sahip çık. Ee, sevgiler. Senin aracılığınla bizi dinleyen herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Ebru Hanım, size de hayırlı günler.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun.